Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği muhabbet kuşlarında üretim yapmak için yuvalıklar nasıl olmalı? Bunlar hakkında konuşacağız arkadaşlar sizlerle. Bildiklerimizi sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz bir hafta olmadı galiba kuşlarımızı eşledik. Sonuçları neler, nasıl sizlerle böyle bakalım. Bu kuşumuz zaten yuvada yumurtlayacak. İlk kuluçkası, yani yavruları yavru yapacak mı, yani yumurta dolacak mı dolmayacak mı merak ediyoruz. Bu arada hava soğukluğu İstanbul'da arkadaşlar bir anda bayağı bir derece düştüğü için, yani kısa bir sürede hava soğukluğu arttığı için kuşlar biraz tüye girdi. Mesela tüyler patlamış ama yine de kuru yapıyor. Şu şekilde konumuzda sapmayalım. Dışkı mesela gözle görülür bir şekilde büyüdü arkadaşlar. Keza şurada vardı. Evet. Yani aktardığım gibi arkadaşlar, dışkılar büyüdü. Bu kuşumda umutluyum. Yumurtlayacak. Yani kısa bir süre içinde yumurtlayacak. Çiftleşirken görmedim. Burada dişimiz kızgın ama erkeğimiz tüye girdiği için burada bir hareketlenme yok gibi. Şöyle sizlerle bir daha bakalım dışkılarına. Yok. Arkadaşlar burada da bu çiftimiz galiba bir kere çiftleşirken gördüm ben. Bir kere çiftleşirken gördüm. Ama yumurta dolar mı dolmaz mı yine bir bilgim yok. Böyle dışkılarda da hafif büyüme var köşede. Biraz buğday çimlendirmesi vermiştik. Izgara batmış durumda. Hafta sonu temizleyeceğiz. Temizlik günü. Arkadaşlar aktardığım gibi yuvalıklar arkadaşlar folluklu olmalı. Plastik folluklu.
Buradaki yuvam gibi, en alttaki yuvam gibi. Büyük olmalı. Yani ne kadar büyük olursa o kadar iyi olur. Bu ebat iyi. Galiba 20'ye 20 galiba, 20 santim. 20 santim, 25 santim galiba, tam emin değilim. Folluklu olmalı, plastik folluklu. Çünkü hem yavru yumurta bakımı kontrolü basit oluyor arkadaşlar. Hem de kuşumuz yani sert bir zeminde yatmıyor mesela tahtada. Bir de onları kızgın olduğu için kazıyor. Ama tahtaya kazdığı zaman yani hem bir süre sonra bunlar ince olduğu için delinme falan olabiliyor arkadaşlar. Kuşunuzun gagasında bir sorun olabiliyor. Çünkü bayağı kızgın kuşlar bayağı sert darbeler yapıyor tahtalara. Daha sonra ise arkadaşlar bence kapılı, yani sol sağa kapılı, hem buradan hem yan tarafından açılabilir olmalı. Çünkü istediğiniz zaman kafesin yerini değiştirebiliyorsunuz. Bu yüzden bu tek kapılı. Mesela ben bu kafesi ters başka bir yere koyduğum zaman folluk bu tarafta olursa kuş yani açımı zor olacak. Çift kapılı almanıza dikkat edin. Tavsiyem çift kapılı olması. Benim değil. O yüzden ben ona göre hareket ediyorum yerleştirirken. Mesela buradaki yuvalık arkadaşlar böyle üstten açılmalı. Yatıyor kuşumuz. Bir şey var mı? Yok. Ama yatıyor. Yumurtlayacak. Çok kısa bir süre içinde yumurtlayacak. Yani bu şekilde yaptığınız zaman mesela üstteki yuvalığa geliyor arkadaşlar. Bakımı, kontrolü zor oluyor mesela. Bunu da tavsiye etmiyorum sizlere. Bu yuvalık orta boy ama arkadaşlar büyük boy almaya dikkat edelim. Bu da arkadan açmalı. Mesela bu şekilde yerleştirdiğim zaman ben bu yuvalığı bakımı zor oluyor. Kapatması zor oluyor. Tam olarak yumurtaya ya da yavruya bakamıyorsunuz. Zaman gidiyor ve hani istediğiniz sonucu kısa bir sürede alamıyorsunuz. Keza aynı şekilde bu yuvalık da böyle. Zor. Hatta yuvanın içine bakalım isterseniz. Bir saniye arkadaşlar. Biraz ileri çektim. Bir şeyler var mı acaba? Biraz oynamış içeriyle ama bir şeyler yok. Arkadaşlar kafesi yerine itip geliyorum. Arkadaşlar oradaki kafesi yerleştirdikten sonra albino ile lutino'yu göstermek istedim. Yani lutino DF siyah göz. Arkadaşlar bu kuşların bugün çiftleştiğini gördüm.
Odaklayalım. Kırmızı göz gözüküyor mu? Bugün çiftleştiler. Yani dışkılarda da yine bir büyüme mevcut. Böyle gölge oluyor. Akşam çekiyorum videoyu. Arkadaşlar aktardığım gibi burada da yuvalık. Yani kafese böyle yerleştirdiğim kuş da böyle baskınlık kurduğu için değiştirmek istemedim. Bakmak istediğim zaman biraz çekiyorum kafese, o şekilde bakıyorum. Yani aktardığım şekilde yuvalık alacaksanız birinci kural folluklu alın. Bunlar forluklu. O alttaki kafesteki kuşlarımla. Arkadaşlar biraz da büyük olmasına dikkat yani özen gösterin. İki husus bence önemli. Biri biraz büyük olmalı, diğeri de plastik folluklu olmalı. Arkadaşlar son olarak da isterseniz bu yavruları gösterelim. Bebişleri. Böyle alalım bakayım. Bismillah. Maşallah. Dizilmişler. Renkleri tam yani atmadı ama yavaştan kanat uçlarında patlamalar var. <laughs> Sen bizi mi izliyorsun? Ben içine kedi kumu koydum arkadaşlar. Lavanta kokulu galiba. Onlar topaklanma yaptı. Yavrular biraz büyüdüğü için dışkılar da büyüdü. Bu şekilde. Artık gözleri de şöyle odaklayalım. Açılmış galiba. Bu şekilde arkadaşlar. Hani plastik olduğu için çok rahat bir şekilde alıp baktım. Kontrolümü yaptım. Daha sonra kapattım. Ama bu kapı sol tarafında da olsaydı arkadaşlar benim için çok iyi olacaktı. Ama maalesef. Ama bundan sonrasında çift kapılı olmasına, folluklu olmasına özen göstereceğim arkadaşlar. Sizlerin de bu şekilde yapmasını yani tavsiye ediyorum. Tabii ki sizlere kalmış. Ben değiştirmiyorum arkadaşlar. Hani bakacağım. Uygun bir zaman diliminde çalışıyorum çünkü. Uygun zaman diliminde uygun aktardığım gibi yuvalık bulursam neden olmasın, değiştireceğim tabii ki. O şekilde arkadaşlar. Aktardığım gibi inşallah diğer yani bir sonraki videoda size bunların yumurtasını arkadaşlar göstermek nasip olur.
Bu şekilde arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar, videoları beğendiyseniz bir like atmayı çok görmeyin lütfen. Bir sonraki video görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.